yirmi yedi sıfır üç iki bin yirmi iki Adana Ceyhan Dokuz Tekne Köyü. Marmarasol'un ikinci uygulamasını yaptık. Evet, şu an ağaçtaki domurcuklarımız şu şekilde görüldüğü gibi. Ağaçlarda bir parlaklık var. Bu soğuk havaya rağmen güzel bir iştah var. Dün içini sürmüştük. Bugün yağmur yağdı. Evet. Ağaçlardaki iştah, parlaklık gayet güzel. Şu an domurcuk gözlerini rahat bir şekilde oluşturmuş. Sürgünler gayet güzel. Evet, ağaçlardaki sürgünler, domurcuklar gayet güzel. Hiçbir taban gübresi atmadık. Üstten bir gübre uygulamadık. Sadece ve sadece hasat sonrası bir Marmarasol uyguladık. Ve ayın yirmi yedisinde ikinci uygulamayı yaptık. Evet, ağaçların yapraklarında bir parlaklık kendini gösteriyor. Bu da bizi memnun ediyor. Evet, şu ağaçlardaki şu sürgünler ve domurcuklar gayet güzel arkadaşlar. Bir çiftçi olarak bu ürünü kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Bize bu reklamı firma yaptırmıyor. Firmanın ürünü yaptırıyor. Çünkü biz buraya taban gübresi uygulasaydık cebimizden çok para harcayacaktık.